Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillah, elhamdülillah, elhamdülillahi Rabbil alemin. Esselatu vesselamu aleyke ya Resulallah. Esselatu vesselamu aleyke ya Habiballah. Esselatu vesselamu aleyke ya seyyidel evveline vel ahirine velhamdülillahi Rabbil alemin. Bu haftaki sohbetimizin konusu toplumda adab.
Ben döverim kafanı.
Toplumda adab deyince aklımıza iki tane kavram gelmesi lazım. Anlamak ve değer vermek. Anlamak aslında bir nevi karşımızdakine karşı empati kurmak vesaire anlamlara geliyor. Empati karşımızdaki insanın duygularını, hislerini, yaşadıklarını anlamak, ona göre hareket etmektir. Mesela bir arkadaşımızın bacağı incinmiştir, okula gelemeyecektir ki burada öyle bir örnek vermiş kitapta. Ona karşı nasıl bir şey yapmış? Düşerken çok korkmuştur gibi bir cümle kurarsak bu cümlede empati içerir. Yani karşımızdaki insanın hissiyatını anlamaya çalışmışızdır. Burada bir hikaye vermiş. Onu okumak istiyorum şimdi. Hatta özetini geçeyim ben. Bilge bir adam işte karlı Ramazan gününde o şeyin zenginleri iftara çağırıyor. İftara çağırdıklarında işte o sırada evinin bahçesinde lapa lapa kar yağıyor. Bahçe full kar, bembeyaz karla kaplanıyor. İşte çağırdıkları adamlar iftara çağırdıklarında sofrada upuzun kaşıklar vuruyor. Hatta metrelerce sapları olan kaşıklar oluyor. İşte adamlar geliyor, zengin adamlar. İçeri işte bahçeden içeri giriyorlar. Her bir başka başka yollardan karların izi falan hep şey ayak izleriyle dolu her yer. İşte içeri geliyorlar. Sofraya oturuyorlar falan. Ondan sonra işte uzun kaşıkları görünce hepsi şaşırıyor falan. Karşının her biri işte kimi sapı ucundan tutup yemeye çalışıyor. Bu sırada diğerlerini dürtüyor, rahatsızlık veriyor. Kimi işte bir şekilde yemeye çalışıyor, yemeği döküyor falan. Ondan sonra hepsi rahatsız oluyor tabii bu iftardan. Adamlar, bilge adamdan nefret etmeye başlıyorlar. Ondan sonra bilge bir adam birkaç gün sonra kimleri çağırıyordu? Hemen bakayım. Sufilerden bir grup çağırıyor. Bu grupta işte aynı şekilde beyaz çağırdığı gece kar yağıyor bahçesine. Yerler tekrar bembeyaz. Sufilerden gelen grup içeri geliyor. Her biri alıyorlar kaşıkları. Karşısındakine uzatıyorlar. Ona yedirtiyorlar. Mesela ben karşımdaki adama yedirtiyorsam o da bana yedirtiyor. Böyle böyle herkes birbirine yedirtiyor. Herkesin karnı doyuyor. Herkes çok mutlu oluyor.
Dışarıdaki bahçede de ayak izleri, tek bir ayak izi var. Herkes ilk geçenin bastığı yerlere basmış ve geçmiş oluyor. Buradan sonra Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem zamanında bir sahabenin başka bir sahabe hakkında zannına dayanarak o Allah ve Resulünü sevmeyen bir münafıktır demesi üzerine Peygamber Efendimiz olaya müdahale etmiş ve şöyle demiştir. Sakın böyle, sakın böyle deme. Görmüyor musun ki o La ilahe illallah diyor ve bununla Allah'ın rızasını talep ediyor buyurmuştur. Adam zannediyor ki karşısındaki işte o da işte Allah'a inanmıyor, Hazreti Muhammed'i sevmiyor falan. İşte burada kitapta şeyden bahsediyor. Zanna dayanarak kanaat yürütmemiz veya tahmin etmemiz iki türlüdür. Suizandan ve hüsnü zandan bahsediyor. Suizan olumsuz düşünceyle zannetmektir. Hüsnü zan ise olumlu düşünceyle zannetmektir. Hüsnü zan kavramı Türkçe'de karşılığı iyi niyetli olmaktır. Şöyle geçeyim hemen hızlıca. Hucurat suresindeki ayeti Rabbimiz bu konuyla ilgili bize uyarmıştır. Ey iman edenler! Bir topluluk bir toplulukla alay etmesin. Ola ki alay edilen adamlar Allah yanında kendilerinden daha hayırlıdırlar. Kadınlar da kadınlarla alay almasın. Ola ki onlar kendilerinden daha hayırlıdırlar. Birbirinizi ayıplamayın. Birbirinizi kötü lakaplarla çağırmayın. İman ettikten sonra kişinin fasıklık damgasını yemesi veya din ve ahlak sınırını aşması ne kötü isimdir. Kim de tövbe etmezse işte onlar zalimlerin ta kendileridir buyuruyor Allah-u Teala. Bir de bitirmeden önce bir konuya değinmek istiyorum. Mesela burada Mehmet örneğini vermiş. Ben Ali diyeceğim. Ali'nin işte saçları çok tuhaf ve kıvırcık vesaire ya da ne bileyim yakmış, bir kaza geçirmiş. Şu anda toplumda işte böyle insanlar, farklı olan insanlar sürekli dışlanıyor. Allah vergisi olan şeyleri hiç düşünmüyorlar. Allah-u Teala ona vermiş aslında. Yani kendisi istememiş ki. Onun sahip olduğu şey Allah'ın vergisi. Yani eğer onunla dalga geçersiniz ya, ha?
Kader. Kader.
Allah'ın verdiği bir kader.
Sayılır. Öyle bir şey işte. Onunla dalga geçerseniz
Dalga geçmek mi kader? Çocuğun başına gelen mi kader?
hayır. Çocuğun başına gelen
Hayır, çocuğun başına gelen.
Çocuğun başına gelen kader.
kader.
Evet, tamam.
Dalga geçmek Allah'ın ona verdiği şeyiyle dalga geçiyor. Yani Allah'la dalga geçmiş oluyor. Ben bunu hayatımda çok yaşadım şahsen. Bitti bu kadar. İki gün, pardon, bir günde bu kadar oluyor.
Ne yaşadın mesela hayatında?
Ya işte gene Bunun gibi şeyler de sürekli karşılaştım.
Ne? Ne?
Zürafa.
Zürafa mı?
Boyu mu uzun?
Evet. Yaşıma göre uzun. Ben de bunu avantaja çevirdim.
Uyuyor ya.
Basket mi oynuyor?
Oğlum al. Bu da iyi.
Harikasın.
Olsun ne fark eder? Ha aslanım demiş, ha zürafa demiş.
Aslan deyince seviniyorsun değil mi?
Yani.
Eşek deseler daha